Bugün birlikte Brawl Stars'a gideceğiz. Simple Brawl Stars değil tabii ki. Normal bir Brawl Stars. Daha 3-5 tane karakterim var. Yani emzi açıyorum. Bu arada bugün oldu. Birincisi şu. İkincisi şu. Abi. Tamam. Aldık mı? Tamam. Aldık sanırım. Ya ama gelince şöyle şuraya çıktı diyor. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte o zaman emzi açıyorum. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kendiliğinden böyle ben kredi açmadım. Yani şu çıkacak. Ben de Türk şeyi seçeceğim. Jolt. Sonra şöyle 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 falan gidecek.
Telefonu bak, git derslere bak. Ne varsa git yap. Kalk.
Arkadaşlar bu arada Edgar açıyorduk. Güncelleye bastığımızda direkt Brawl Stars silindi. Yani bu bütün emeklerim boş boşuna gitti. Arkadaşlar efsaneviden Chester bile çıkmıştı bende. Eskiden. Yani abimde hala bu var. Bir tane hesabında. Şu bile var mı? Yok mu? Anlam bilmiyorum. Ama Kit Emirhan abimde, Muhammed abimde falan var Kit. Yani Emirhan abi kostümünü bile çıkarmış gerçekten.
Yes, I
Nasıl? Arkadaşlar ben bunun oynayışını bilmiyorum ama size bir maç atayım. Çünkü açmadığım için tek hesaplaşma. İki hesaplaşma olsun. Neyse. Şimdi elimizi açıyoruz arkadaşlar. Sonrasında böyle böyle devam edecek.
Try to get over
Ne güzel dövüyormuş lan. Kitle savaşmayın lan.
Aren't you? Friends forever.
Arkadaşlar Kit çok güçlü. Yani Brawl Stars'taki en güçlü karakterlerden birisi.
Live, love,
Yani bir anlaşılan Kit en güçlüsü diyebiliriz.
Evet. Beni kimse öldüremez arkadaşlar çünkü ben de iyi oynuyorum. Hatta bir Sadat abimden veya Muhammed abimden bile iyi oynuyorum. Yani 9 tane falan mı vardı? Evet arkadaşlar. Böylece Kit kostümü. Arkadaşlar bayağı bir karakterim vardı ya benim. Elimizi açıyoruz arkadaşlar.
Follow me?
Keşke 95 tane elmasım olsa. Ama 10 tane var. Arkadaşlar eğer bir tane karakter seçeceğim. Bunu.
To my little friend.
Eğer ki durursa şey olacak. Sizin dediğiniz karakterleri diyeceğim. Yapacağım. Aa, bir daha. Bir daha. Bir daha. Niye olmuyor? Bir de şunları deneyelim. Hayır. Hayır. Tam. Hayır. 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 İçimden söyleyeceğim. <gasps> Of. Durdu. O zaman görüşürüz. Burada bu biter. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın bak. Ona göre. Sözünüzü tuttuysanız sözünüzün yerinde duracaksınız. Bay bay.